Sizler çıkabilirsiniz.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin hünkârım.
Amin. Sultanım,
Hünkârım, izninizle.
ey nuru çeşmi iftiharım, medetkarım, enisim, gamkisarım, surur hatırım, şevki derunum, hali ahvaliniz nasıldır bugün?
Uyku namında bir dostum vardı. Bu aralar benden kaçar durur. Geceler boyu onu kovalarım.
Tiz askerlerimize haber etsek, bulup getirseler o uykuyu, yüzünüzdeki gülümsemeyi tekrar nakşetsek.
Siz endişe buyurmayın hünkârım. Elbet bir gün bizim de uykumuz gelir. Hem duydum ki sizin de benden pek farkınız yokmuş. Dün bütün gece çalışmışsınız.
Yükümüz ağır sultanım, yükümüz ağır.
İşte bu yüzden bizimle alakalı meşgul olmayınız. Hem sağ olsun Zeynep hemşire benim saatimle çok güzel alakadar oluyor.
Sizin iyiliğiniz herkesi iyi eder sultanım. Lütfen iyi olunuz.
Cuma da bizim için de bir dua buyursanız.
Her daim duamdasınız. Her daim.
Gel.
Yolculuğun nasıl geçti?
Seni özleyerek.
Hmm. Bu hazırlık bana mı?
Abdülhamit'e beni huzuruna çağırtmış.
Yüzüğü takmamışsın. Yoksa bizi reddedip Abdülhamit'in safına mı katıldın?
Kimsenin safında değilim.
O halde daha karar veremedim.
Bu üzerinde düşünmeye değecek bir konu. Öyle değil mi? Hem Abdülhamit'in benden ne istediğini, bana ne teklif edeceğini öğrenmem gerek.
İhtimalleri mukayese etmek en tabii hakkın.
Değil mi? Değil mi?
Şimdi daha iyi.
Ben de kendimi daha iyi hissediyorum.
Abdülhamit'e karşı çıkmaya ürküyor musun? Şundan birazcık içersen kendini daha güçlü hissedersin. Biraz cesaretin kimseye zararı olmaz.
Kararımı ilk sen duyacaksın.
Duymak için sabırsızlanıyorum. Eğer yanlış karar verir de o yüzüğü parmağına takmazsan bu panzehiri asla alamayacaksın Fuat. Ölüme cesaretle gitmiş olacaksın.